Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerden birisi yeni, diğeri ise eski ve çok az bilindik site olacak. İlk sitemiz yeni sitemiz olacak. Ona göre gerekirse ikinci siteyi izlemeyebilirsiniz. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk siteden deneme bonusunu almak için lütfen videoyu atlatmadan izleyin. Çünkü birkaç tane yapmanız gereken trik var dostlarım. Onlar olmadan alamayabilirsiniz. İlk sitemiz 250 TL deneme bonusu veriyor. Bu 250 TL'yi 250 free spin ya da 250 free bet şeklinde veriyorlar. Deneme bonusunu alırken hangi alanda kullanmak istiyorsanız ona göre alanı seçip almanız lazım dostlarım. Çünkü çekim yapana kadar aynı alanda devam etmeniz gerekiyor. Bonusun herhangi bir çevrim ya da yatırım şartı bulunmuyor. Ayrıca free spin satın alımı da serbestmiş. Deneme bonusuyla 2000 TL yaparsanız 250, 3000 TL yaparsanız 400, 4000 TL yaparsanız da 500 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Birinci sitenin adı Dedebet. Güncel giriş adresi de 75. Şimdi bonusu almak için nelere dikkat etmeniz lazım onları söyleyeceğim dostlarım. Burayı atlatmadan izleyin. İlk olarak siteye kayıt olurken mailinizi doğru yazmanız lazım. Çünkü mailinize bir doğrulama kodu geliyor dostlarım. Bu şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Bu mailinize gelen doğrulama kodu genellikle spam kutunuzda geliyor ve gelmesi 1-2 dakika sürebiliyor. Acele etmeden 2-3 dakika bekleyerek deneyin dostlarım. Eğer gelmezse kodu tekrar gönder butonu var dostlarım. Oradan tekrar kodu isteyebilirsiniz. Onun dışında bonusu alırken sorun yaşayabilirsiniz dostlarım. Onu da anlatmak istiyorum. Deneme bonusunu her zamanki bonus talep menüsünden almıyorsunuz dostlarım. Çünkü deneme bonusu zaten hesabınıza tanımlanmış olarak geliyor. Tek yapmanız gereken ekrandaki adımları takip ederek bonusu aktif etmek. Onun için de şu adımları takip edeceksiniz. İlk olarak ana sayfadan profilinize giriyorsunuz. Ardından bonuslar kısmına tıklıyorsunuz ve menü aşağı doğru açılıyor dostlarım. Tekrardan bonuslarıma tıklıyorsunuz. Ardından deneme bonusları karşınıza çıkıyor. Burada şuna dikkat etmenizi öneriyorum. İlk olarak slot bonusu zaten hesabınıza tanımlanmış olarak geliyor dostlarım. Herhangi bir şey yapmadan slot bonusunu kullanabiliyorsunuz. Eğer spor bonusunu istiyorsanız sayfayı aşağı doğru indirip oradan spor bonusunu aktif ediyorsunuz. Eğer spor bonusunu aktif ederseniz de slot bonusu otomatik olarak kaldırılıyor. Eğer slot bonusu kalsın istiyorsanız da daha fazla gör butonuna basıp oradan hangi oyunlarda geçerli olduğunu görebilir ve hatta oradan oyunlara girebilirsiniz dostlarım. Birinci sitenin olayı bu. İsmini ve güncel adresini zaten biraz önce söylemiştim. Bu arada rica ederim beğeni atın. Yeni siteler gelsin istiyorsanız beğenilerinize ihtiyacım var dostlarım. Beğenen herkese teşekkür ederim. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 150 free spin deneme bonusu veriyor. Bu sitemizdeki deneme bonusu sadece slot oyunlarında geçerli. Hatta sadece 3 tane slot oyununda geçerli. Şöyle ki Sweet Bonanza, Gate of Olympus ve Fruit Party oyunlarında geçerli 150 adet free spin veriyorlar. Free spin kazançlarını da sadece bu belirtilen 3 oyunda kullanabiliyorsunuz. Neyse ki free spin satın alımı serbestmiş. Çekim yapabilmeniz için bakiyenizi 1000 TL yapmanız lazım. Ardından minimum maksimum 250 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu her zamanki bonus talep menüsünden almanız lazım. Talepler otomatik olarak sonuçlandırılıyor. İkinci sitenin adı Freebet. Güncel giriş adresi de 598. Dostlarım bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.